Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın yeni aldığı ilaçlama makinesi yapıyoruz. Daha doğrusu yapıyoruz değil, kuruyoruz. Bıçakla keselim. Bantımızı açtık. Elimde kaldı bu ya. Dış ses, şunu alır mısın? Neyse. Türk olduğumuz için kullanım kılavuzuna bakmıyoruz. Dış ses yardım. Neyse, dış ses ben aldım. Dış ses sen de tamam, gidebilirsin. Sadece tutup çekmem lazım dış ses. İçinde bir şey var mı?
Bu ne? Akülü.
İlaçlama, akülü ilaçlama makinesi.
Evet, içinde yedek parçaları var. Aç kapağını. Öbür tarafını da aç. Bu şarj olanı. Ondan şarj yapacaksın.
Evet. Noktalar güzel gözüküyor.
Yardım edeyim mi?
Sen bana ne yapacağımı söylersin arkadan. Böyle biliyoruz bunu.
Evet.
Şarj aletinden sonra açacağım. Şimdi bu kabloyu alıyoruz. Hortum. Ne kablosu? Bunu buraya takıyoruz. Göstereyim şöyle. Şurada yuvarlak bir şey var. İlk baş şunu şöyle geçiriyoruz. Ondan sonra herkesin bildiği gibi şunu yuvarlıyoruz. Tabii yuvarlayabilirsek. Tamamdır. Bir tık daha.
Tamamdır. Bu oldu. Şimdi bunu böyle. Nasıl?
Evet, diğer türlü. Evet, oradan.
He. Ben anlamadım. Aklıma gelmiyor.
O ne? Elindeki şimdiki taktığın.
Buradan hortum olacak bir tane.
Bu ilaçlamanın tabancası.
Bu aynen tabancası işte. Bunlara en son bakarız.
Onlar yedek uçlar.
Aynen.
Onlar birleştirmek için. Önce demirlerini takacaksın. Hayır, o tamam, onda bir şey yok. Evet, demirleri birleştir şimdi.
Demirlerimi takacağım. Bir tane.
Yardım edeyim mi?
Yok. Şimdi bunu alacağım değil mi? Bunu mu?
Evet.
Tamam.
İkisini birbirine birleştireceğim. Hayır.
Orası olur.
Ters, evet, böyle. Hayır.
Nasıl?
Hayır. Evet. İki demiri birleştireceğim önce.
İki de onu nasıl başaracağım? Ha.
Hayır.
Diğer tarafa.
Hayır. Burada. Getir. Tamam.
Ya anlamadım.
Zormuş galiba.
En sonunda başardım ya şunu. Bu ne? Bunun arkasına mı sıkıyorum?
Onları çok iyi sıkman lazım. Yoksa diğer türlü ne olur? Oradan ilaç kaçırır. Evet.
En son tam sıkarsın. Zaten sıkacağınızı biliyorsunuz. Ya. Bir tutturamadım. Tamamdır. Size sıkayım mı? Yok değil.
Tamam, doğru oldu. Tamam.
Ya ben vuruyorum.
Onu düzeltiliyor sonra. Evet.
Onun ucunu takacaksın şimdi. Orada seçenekler var. Hangisini yapacaksan ona göre onu takıyorsun.
Ben bunu istiyorum.
Onun özelliği ne?
Bunun özelliği aynen çoklu baş.
Çoklu başlık, çok geniş alana atıyor.
Ayağa kalkıyorum. Boyum 1.28. Boyuna alaka. Ama neyse.
Bu arada uzadın da.
28 ama. Sen birleştirirsin bunu. Ucunu sıkıyorum kesinlikle şu. Sıkmıyor. Bir şey oldu bu. Böyle mi?
Maaşından keserim kızarsan.
Sevgili Türk, o kitapçığı okuman gerekiyordu.
Tamam, aşağı yukarı böyle birleşiyor.
Ne?
Aşağı yukarı böyle birleşiyor.
Nasıl?
Sırtına tak bakalım.
Şimdi şarjı takacağız.
Türklerde makas da yok.
Türklerde bir şeyi 10 kere yaptığında başarabilirsin. Arkadaşlar ucu böyle. Normal sizin telefona taktığınız gibi USB değil.
Ateş edeyim mi? Şarj altına şimdi. Yeni kompresör aldım. Onun videosunu alta koyacağım. Bir linkine bakın. Linkini vermiyorum. Ne yapacaksın?
Bunları paylaşmayacağım. 1,5 dakika. Tam 2 dakika oldu. Şu an şarjı açamadım.
Hı, tamamdır. Biz de taktık. Bir ses kaldırır mısın? Şunu üstüne koy. Düz mü taktım? Oldu mu? Bak istersen. Bay bay.